Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta e, şey oynuyoruz.
Burada yazıyor Escape Escape School.
E, öğretmenden kaçış. Escape the School. Okuldan kaçmaya, öğretmenden kaçma. Aynı şey.
Merhaba arkadaşlar.
Baran da yanımda bu arada. Aynen. Merhaba arkadaşlar.
Şey burada İngilizce yazıyor. Benim İngilizcem yok.
Ben az bir şey okuyam. Anladığım kadar.
Aa öldüm.
Hi, I am Max. Merhaba, ben Max.
Ay öldüm az önce.
Ve I am gonna...
Aa gel gel buradan mı acaba?
Benim e, ka senin kaçmana yardım e, edeceğim. We need to pull a lever to open this laser door.
He dur şunu açacağım.
Lazer, lazer kapıyı aç diyor.
Açtım hadi gidelim.
Kanka gel. Baran da hemen yanımda zaten.
Allah.
Öldün mü?
Aa abo.
Ha, ölmedin mi? Ben ona göre geleceğim kanka. Oh look, there is lava here.
<laughs> Gel kanka hemen.
Be careful. Dikkatli ol. Lava, lava var. Öldüm.
Aa biz bunu oynamıştık.
<laughs> Dememle birlikte öldüm.
Hatırlıyor musun?
Hatırlamayabilirim.
Yok hatırla. Yok oynamadık pardon.
Kanka bir dakika, fazla ileri gitme de.
Dur geleyim.
Yan yana. Ben direkt dememle öldüm çünkü.
Checkpoint aldım tamam.
Geldim abi.
Geldim mi abi? Tamam abi. Checkpoint al abi.
Hem çık çık. Heh. Şimdi diyor ki Asit, where did this come from? Bunlar nereden geliyor diyor.
Nasıl?
Asit diyor. Ben de öldüm bu arada. Bizi küçültüyor lan. <laughs> Küçültüp öldürüyor.
Biraz uzaklaştırayım mı?
No diyelim hemen şöyle çıkan şey. Abi sen git abi önden, ben çarpmayayım sana.
Çok şey.
Aynen. Değdin mi gidersin.
Telefonla ya. Telefonla çok zor oluyor.
Yo abi, telefonla daha kolay ya.
Bilgisayarla daha kolay kanka.
Olabilir abi.
Ölürsem var ya oyunu severim. Gel.
Baran önümde arkadaşlar şu an. İsmini görüyorsun. Benim adım da Kemal Babu alt tire iki tane G G.
Böyle bak kullanarak. Nasıl?
Yani duvar üstüne üstüne. Hadi abi.
<laughs>
<laughs> Ölmek istiyorum. Ölürsem, şurada ölürsem.
Oo.
Ne? Kaygan. Cartoon. With, uh, wet floor.
Öleceğim ya.
Kaygan uh, zemin. Checkpoint.
Aa.
Oo, böyle yardıra yardıra geçelim. Yardıra. Karakterimi görmek isteyenler şöyle bir küçük göz. Abi korktum. Bir anda kapı.
Oo, wow, bir şeyler bir şeyler.
Oh, wow, art class is looking messy. Messy ne demek bilmiyorum.
Ha, sen o kadar.
Ee, bakın e, şey resim e, sınıfına bakın.
Arkadaşlar artık büyüyünce çeviririz.
Yeah, get on the top door over here.
<laughs> Öldüm öldüm.
Kapı orada. Galiba kapıya ulaşmaya çalışıyoruz abi. Şey, resim sınıfı. Ee, böyle bir bok hal almış.
He değil mi? Burada kalem tıraşlar falan var.
<laughs> Aynen.
Oo.
İşte tuval falan var. Evet, kapı burada.
Nerede? Aa bu
Subscribe to Deniz. Ha, reklamı da yaptık. Artık bir para alırım yani. Deniz Bey.
şifre şu. Ezberçi mi?
Subscribe de yine subscribe yine.
Aa gel buradan gidelim.
Kanka burayı nasıl açacağız?
Aa gel gel buradan gel.
Ee, ne diyor? The doors are locked. Kapı kilitli.
Korktum aşağı <laughs> düştüm.
Kapı kilitli yazıyordu. Ben de arkandan geldim.
<laughs> Niye geliyor? Aa gel gel gel. Bir daha bir daha gel kanka.
Bir daha gidelim bir bakalım. Hemen bir daha atlayak abi.
Şura şura gel gel.
He must... Bu arada kamera hareket ediyor, iyiymiş.
Aa, bura mı ki?
Hareket mi ediyor?
Ha gel gel. O buzdolabının içinden gir.
Somewhere before the teachers find us in here.
Sola dön. Şuraya gir.
Hocanın kullandığı bir, bir yer varmış abi.
Uf, hocayı görüyor musun?
Küçüldük galiba şu an. Aynen küçük. Let's hide in this fridge while the teachers are on break.
Hocaya bak lan. Hocayı görüyor musun?
Anlamadım. Orayı boş verin arkadaşlar. Adam devam et kaçmaya diyor.
Oyun kastı yalnız. Bu ne?
Kanka geç sen. Vallahi Roblox'ta kasmadı ha. Gel gel şuradan bak, merdiven var. Sütün.
Ben ne kastım?
Sütten bakalım kanka, vitamin. A vitamini içeriyormuş kanka. yüzde on A vitamini diyor.
Bura zor abi.
Bizim de tam biyoloji konumuz ya. Oo.
Aa gel gel köşelerden gidelim.
Ee. Boşluk var değil mi orada?
<laughs> Evet.
Aynen. Aa ben niye düştüm? Yo orada delik var kanka, dikkatli ol.
Nasıl?
Yani delik dediğim üstü hani böyle do- dolu duruyor ya, boşluk var abi. Yani köşelerden gidemiyorsun.
Abi.
Adamlar yapmış oyunu.
Hı, aynen aynen.
Anlayacaksın.
<laughs> Düştüm mü?
Gidiyorum. Gittim. Vallahi gittim.
Çok iyisin.
Nereden gideceğim? E kaldım ben burada. Lan ben kaldım. Ha sosun üstünden gide. Ha buradan kalk. Gel gel zıpla bunun üstüne. Direkt zıpla orada. Heh tamam.
Uf adamsın.
Vitamin D milk.
Oh.
Open.
Oh tamam, checkpoint geldi.
Yabancılar ki de bir de böyle ya. Kanka bence gidemeyeceksin oradan. Ben dedim oğlum.
Adamlar oynamış yapmışlar.
Kola var. Kola mı? Aynen kola.
YouTube reklamda var.
Aynen. Abi <laughs> canım çekiyor şunları gördükçe parladı.
Arkadaşlar Kemal yemek yemiyor da.
Dişimden dolayı diş doktoruna gitti, gidiverdiydim.
Geçmiş olsun falan alırız.
Yukarıdan ne akıyor abi? Yukarıdan bir şey akıyor farkındaysın. Dur ben gideyim.
Bak ben kesin ölürüm.
Sakız lan bu. Sakız mı ne bu? Sakız aynen.
Sakız ya.
Nasıl uzadıysa bir de havada duruyor.
Kızların en çok sevdiği şey.
Yürü. Ben daha çok seviyorum.
Kanka aha ya.
Ha, o zıp, az zıplanır aslında da.
<laughs> Oradan zıplarım sandım. Ben oradan zıplayacağım maalesef.
Dene abi. İzliyoruz arkadaşlar. Evet. Yaşar Yaşar. Oo.
Mükemmel bir atlayış.
Buradan şu karşıya abi peki? Yok o, o olmaz değil mi?
Yani zıplayarak.
Yani yavaş tırıs tırıs.
İp hiç sevmiyorum şu ip.
Götüm götüm gidiyoruz <laughs> işte.
İp işlerini hiç sevmiyorum var ya.
Yavaş yavaş abi.
Gideceksin artık.
Abi ne yapayım? Yardırayım mı buradan, ne yapayım?
<laughs> Evet.
Tamam bu yolda koşarım abi.
Hayır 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 yapma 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 yapma.
Duvar var zaten. Duvara değip gidiyorum. Tamam geldik.
Yine.
Nasıl sakız? Helal olsun buna kim tükürdüyse. <laughs>
<laughs> Nasıl bir esnetmiş ya.
Ağız yapısına kurban olduğumun kişisi. Burada cam mı var abi? Aynen cam varmış. Ben tırstım. Haydi buyur. Yumurta çürümüş. Boku çıkmış <laughs> affedersiniz ama.
<laughs> Yumurta vallahi ölmüş lan o ne?
Şu yumurtaya değebiliyoruz değil mi? Aynen. Gel bakalım.
Oğlum bu nasıl bir şey?
Abi yalnız çok güzel haritaymış, beğendim. Yukarıdan da sular akıyor abi. Gördüğün şekilde. Geç abi sen. Bayanları önden. Evet.
Nereye çıkıyor acaba? Bir dakika.
Abi koş koş koş. Havalandırma falan var.
Nereye gideceğiz? Ha buraya.
Nereden gideceğiz lan? Ha, havalandırma üstüne. Den, den. Bir de havalandırma sesi olsaydı.
Ha bu sular ha bak.
Oha, bir de yandın ha. Ya efekti de yapmışlar yani. Bekliyorum kanka.
Adamlar yapmış be.
Oha, öldüm zannettim. Gel abi, yukarıda da subscribe to Fat Pass. Peps pardon. Abone olun diyor. Arkadaşlar abone olanı ee, bulacağım.
Arkadaşlar burada bile abone olun diyor yani. <laughs> Öyle mi?
Keşke onu kapatabilsem. Onun avradını. Abi arkasına çıktık oranın. Gel gel. E nereden abi şimdi?
Ha, oradan dur.
Hayır, şeyin arkasına gittik o kapının.
Ha gel gel.
Ha buradan. Oha, ikisi aynı yere, ayrı yere açıldı.
Zor ha.
Bir şey mi aktı orada?
Ma abi matematik.
Wow, that is uh, one giant hole.
Abi baş, boşluğa düşüyorum var ya.
Dur bir okuyayım kanka ya.
Korkunç var ya. O da.
Wow, that is one giant hole. Bu dev bir delik. This, uh, this maths uh, book uh, have gave us numbers to jump on.
Çok korkunç delik.
E, matematik e, kitabında yazan numaralardan e, zıplayarak geç karşıya diyor.
Delik zor vallahi. Allah belanı.
Matematik, yani matematik işlemleri dört, dördün arasından düşmezsin değil mi?
Ördek fışkırıyor.
Aynen. Ördek mi?
Gel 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 ördek fışkırıyor bak.
Okulda ördek. Okuldan kaçışta. Oha! O ne oğlum?
<laughs>
<laughs> Ne alaka o abi? Okulda.
Kaçtım hadi görüşürüz. Ah! Lan ne?
Dur bir okuyayım.
Ha onlardan gideceğiz.
Watch out! Abo.
Tamam tamam tamam.
Watch out for the giant duck.
Git kanka.
And Apple Blooders. Yeah, this is uh, one crazy school. Bu çılgınca bir okul. E, dev bir e, şey ördek yağıyor.
Ölürsem var ya.
Ananı avradı, bana geliyor. <laughs> Öldüm.
<laughs>
Abi ya, tahmin etmemiştim ya. No. Şöyle gidelim. Aa, ortadan gideceksiniz arkadaşlar.
Korktum. Korktum.
Abi her iki taraftan da geliyor. Şansıma sıçayım. Ne diyeyim abi?
Öldüm mü lan?
Abi her iki taraftan da geliyor.
İzliyoruz Kemal arkadaşlar.
Al.
Gördün mü? Abi.
Abi değmedi.
Nasıl ya? Bana versene. Ya öyle.
Bir dakika. Çok şu an sinir oldum, geçeceğim. Şöyle gidersem.
Geçersin.
Şöyle zıplaya zıplaya.
Hayır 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 hayır. Abi kaç. Heh.
Allah Allah.
Şimdi sola kaç. Sağa git çünkü elma gelecek.
Şunlara girmez, girsek daha güzel olur. Aynen elma geldi. Geliyor.
Şimdi sola git. Aynen kanka.
Değil mi? İki yandan ha, gelmiyor. Tamam, oyun böyleyim.
Ha, sağa git aynen. Bir tane daha gelecek sanırım. Ya da gelmiyor.
Gelecek bence. Ha, zıplıyor bana arkadaşlar. Tam gel, son koş. Ananı avradını. <laughs> Abi ama bu abi ama bu şey mi abi? Yani oyun yok abi, oyun yapamaz abi. Benim gıcıklığıma yapıyor bu arada.
Sinirlendim abi.
Sileceğim ben bu oyunu.
Ge- Geliyorum abi, bekle.
Kemal oyunu siliyor arkadaşlar. Söz verdi.
Aynen. Silmeyelim abi. Şurada bir keseyim arkadaşlar hemen ben ya da yukarı varayım yani, niye kes? Abi düş. Üstümden zıpladı bana. Abi üstüm atladı, üstümden zıpladı.
Ha tamam ben.
Geldim geldim. We got to the uh, go over this P E course.
Abi bura nasıl bir şey ya?
P E course ne demek?
Şey spordur bence.
Şey değil mi?
Çünkü spor aletleri var.
Yani the cock has coated the floor with poisonous uh, substance falan filan, Inter Milan. Bize bu laflarla gelme kardeşim. Neyse devam edelim. Bunu çevirmeyeceğim.
Abi! <laughs>
Tam anlamadım. Ha, işte lavlar burayı da ele geçirmiş. Okul lanetli anasını satayım.
Okula bir şey olmuş.
Hocam dikkatli gidelim. Lastik ne alaka? İçi boş lastik. Bir küçük bir nokta var. O işte o nokta.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın oğlum? Sen orada ne yaşadın abi?
Abi yapma ya.
Ya sen orada bir şey yaşadın abi. Neyse tamam. Biz seni hemen bekliyoruz abi şurada. Bir bakalım neler yapacak Baran. İzliyoruz.
Ulan nasıl oldu? <laughs>
Yine mi öldü? Ha yok, ölmedi.
Ölürüm bak ben.
Bakalım abi, parkuru inceleyelim. Yine havalandırma var. Adamlar uğraşmış ya okuldan kaç. Heh, hoş gel.
<laughs>
Abi elim kaydı, basamadım ya. Aa burada doğdum, tamam tamam.
Koş gel. Koş gel tamam. Sonra e...
Hoş gel diye kaldım. Aa gözüme kiprik kaçtı.
Hangisi sence? Her zaman ortadaki.
Gözüme kiprik kaçtı. Bir dakika öldüm kanka ya.
<laughs> Her zaman ortadaki.
Gözümle oynamaya çalışırken öldüm.
Sonra sağ soldaki.
Geleyim ben ananın. Ah kanka duvara yapışık kaldım. Bunu görmen lazım.
Geliyor. Bakayım.
Bak kurtulacağım hatta. Görüyor musun abi? Al. Bak bak. Bana.
<laughs>
Ay ah. Abi tutunuluyor ya.
Saçma şey ya.
Hani yabancılarda var ya, onun üstünden yuvarlanarak geçiyor o mavilerde. Onları yapmış.
Oyunun bug'ına var ya şimdi.
Dur şu ekran tükürük olmuş onu bir silelim.
<laughs>
Abi hep sıkıntılar beni buluyor. Öldün mü sen az önce? Bu tırmanma şeyi değil mi?
Yok.
Veriyorlar.
Geçtim ya.
Ben rüyamda hep bunu görürdüm var ya. Ya da ben gerçekte ben çıktım.
Hiç buna çıkmadım lan.
Bir kere gittim bir kursta galiba çıkmıştım, hatırlamıyorum. Abi çok zevkli. Ben tırmanmak isterdim aslında. Baran'ı görüyoruz, bekliyor şu anda. Devam et devam et, yetişirim. Şu yandan gelir miyim lan? Baran.
<laughs>
Abi gel.
Ne oldu? <laughs> Abi
Kestik buraları. Kestik kestik vallahi. Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Orayı kestim ben. Buraya geri geleceğim falan filan. Oraları yani üç kere denedik o yüzden.
arkadaşlar çok uzun sürdü.
<clears throat>
Saat gece bir.
Bir mi? Evet, benim WhatsApp grubumda hala yazışıyor. dokuz A. Ananı ama zıpladım ben. Bastım ona ya.
<laughs>
Bastım o tuşa, lanet olası tuşa.
Abi gerçekten. Ne haber?
Dın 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 Ah, takıldım bir an, düştüm zannettim.
Aa, nerede doğdum lan?
Tamam geldim kanka. Buradan nereye abi? Oraya değil mi? Önündekini atlayacağım. Atladım lan.
Oo.
Sen mi yapacaksın hep delilik, biraz da biz yapak.
Tabii lan.
Hop geldik abi. Exit diyor Baran. Şöyle bir yanda poz versen kapının. Lan bir dur ya.
Ha.
Gel gel vallahi diyorum.
Aa, bitti mi?
Ha daha bitmedi mi?
Ne bileyim. Aa, gel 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 gel.
Evet arkadaşlar bitiyor şu an.
Zıplıyorum gel.
One of these lockers has a secret passageway. Oradan mı?
Oo.
Aynen.
Bu biter mi lan?
Saklı bir bir şey var. Biter inşallah. Çünkü video. Wow, how we shrunk. We are inside the Giant's locker.
Nasıl öldün sen?
Ölmedim ki. De bir kilit mi varmış?
E bize ne bundan ya?
Let's find a way out. Biz okuldayız ya kanka, öğrenciyiz şu an. Okuyor biz ya. Kanka. Evet, cikletlerden yine Allah belanı versin.
Oha, oyun çok kısıt lan. Takılıyor oyun kanka.
Ben de bu sefer iyi ha. Roblox iyi şu anda. Allah düşme. Son ciklet vallahi sıkıntı, sıkıntı.
Ay bunu.
Kola var. Evet, onun da reklamını yapalım. Anasını satayım.
Kola içmeyen ölsün. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
İçmeyen mi varmış? Çok güzel reklam. İçmeyen mi varmış falan diyormuş. Zıplayacağız buradan büyük ihtimalle. Aynen.
Abi pipetten geçiyoruz. Oha, sen ne ara geçtin?
Sen geçemedin mi? Yo sen önümdesin oğlum.
Yok lan. Aa, Sara diye bir kişi var he.
Sen neredesin oğlum?
Ne bileyim, telefon var lan burada. Aa, iPhone.
Ah düşme. Kanka beni beklesene, neredesin ya?
Hayır mi?
Sen yardırdın gittim, ben orada öldüm.
Yo, hayır.
İki kere öldüm orada ya. Geldim abi. Ha pon.
Ha, gel.
Aa dart. Benim odadaki dart kanka.
Aa, sigara değil mi lan?
Bir ben bir şey. Abi, arkadaşlar sigara içeniniz varsa ailede ona tek bir sözüm var. O sigara senin girsin. <laughs>
Bu çok zor, bu çok zor. Bu dünyanın en zor.
Abi ne, a, sektiriyor geri karakteri. Benim de babam beni doğ, e, doğurtturmadan kes abi buraları kes.
<laughs> Doğurtturmadan arkadaşlar. <laughs> Doğurtturma ne ya?
Dakika. O, o, ya ben <laughs> ben, ben o abi nereye zıplayacağım, yukarı mı?
Doğru <laughs> Doritos reklamı.
Ben olmadan önce babam sigara içiyormuş. Ama annem demiş ki e, e, sigarayı bırakırsan evet.
Bıraktım. Çok. Kendi kendine hareket et. Takılıyor yalnız.
Abi burası çok gıcık bir yer ya. Geri sekiyor karakter. Bir dur be.
Sen de orada mı?
Evet, sigara içmeyin. İçit ölsün abi.
Sigara içen ölsün arkadaşlar. Tövbe ölmesin tabii.
Ölsün lan.
Aynen.
Zaten kanserden gider anasını satayım.
Oyun takılıyor, küfür edeceğim. Oğlum Doritos ne güzelmiş.
Doritos mu var?
Ee.
Hadi. Onun da reklam, oğlum reklam olmayan şey kalmadı ya. Ne yazayım? Allah kahretsin. Öl lan öl. Öl. Abi düşüyorum. Küçük aralıkta düşüyorum.
E nereye geldim bilmiyorum.
Ne bileyim abi, ben parkur mu bulmuyorum?
Biyoloji mi lan şu?
Ananın arkadaşı. on beşinci dakika. Kesiklerle dolu oldu. Üf.
Kes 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 kes.
Kes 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 nereye kadar bu dünya insanıyız.
Anne sevdim. Ben bir daha gelemiyorum ha.
Ananın ama yapma şimdi.
Anne sevdim.
Çok düştüm, kestim bu.
Anne sevdim. Evet arkadaşlar, nereye?
Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Aa, ölmüyoruz lan Doritos'a basınca.
Tabii.
Havada Doritos abi. Ne var? Ar
Adamlar hile yap.
Kanka videoyu izlesene on altıncı dakikasını. on altı dakika saniye elli üç. Orayı izle abi. Tamam mı?
Niye?
İzle izle sen. Çok güzel bir şey oldu çünkü az önce.
<laughs>
<laughs> Ağlayacağım ya.
Düştüm ne gerçek?
Elbise ne alaka abi? Doritos'un yanında elbise dolabı. Ha, hocanın evi mi?
Abi düştüm yalnız, ben malım.
Ne alaka? Hoca okulda mı yaşıyor yani?
Ben bir malım.
Ne?
Ben bir malım.
Ha, atlayacakmışız lan zaten. Ha, we are back. Ha, sen geri döndün. Ee, head over the science class. Bilim odasına git.
İşte biyolojide.
Hadi.
Sonra.
Kanka beklesen, gördüm seni. Bir, bir, bir dakika lan. Oha, elektrik falan çıkıyor.
Tamam şuraya geçeyim hemen.
Biyoloji ile fizik karışımı kanka. Bilim odası yani. Abo.
Aha, adam A F K lan, o çok iyi, onu geçeriz hemen.
Hop, burada iyiyim abi. Burada iyiyim. Dedim sonra düşmem.
Çok zor o, gel gel gel.
Aşağıda ne var lan öyle? Aşağıda zehir dönüyor abi.
Gel kanka hemen.
Bir şeyler döndürüyorlar orada. Geliyorum abi.
En zor yere.
Geldim abi. Ne onun nükleer fiziğin kaynağını bulmuşlar lan. Baksana.
Kanka çok zor.
Gördüm. Orada düştüm.
Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor.
Anam. İlk başta gidiyordum ya. Ekran tükürük oldu. Silelim. Nereye atlayacağım ben burada?
Ama buldum lan.
Dın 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 dın. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yaptın kanka?
<laughs>
Şuradan. Aynen. Kanka benim atladığım yerden. Bekle bak şuradan.
Neresi abi?
Gel bak. Oradan lan ben elim kaydı yine.
Shift'e basın.
Ay. Kanka bak. Geldim abi. İn aşağı buradan biraz. Hemen şu karşı. Bak şuradan karşıya kanka.
Atla lan.
Aa bak. Atlıyor kanka.
Oo kardeşim bak nasıl.
Bitirdim ben buraya.
Bekliyorum abi. Yeni bir yer var.
Adam.
Kapıyı açıp seni bekleyeceğim. Adam bir şey okuyor, ben sen gelene kadar onu okuyayım. There is the exit.
Ama
Exit aha şurada diyor. Those lasers look trick, tricky.
exit mı?
Aynen. Yalnız bu oğlan ağzı kaymış lan. İlk önce böyle değildi. Gülüyormuş. Lazerlere bak falan bir şey diyor. Hop.
Geldim abi.
Ana zıplayacağımışız lan.
<laughs> Niye de?
<laughs> Arkamdan ölmem. Ölmen.
<laughs> Nasıl zıplayacağız lan? Ee.
Abi ben nasıl öldüm?
<laughs>
Kanka bir de ben gidebilir miyim? Çünkü karakter değiyor.
Aa buldum, böyle gidelim.
Kanka yanımdan git.
<laughs> Ne? Ne?
Öldüm.
Ne?
Ölmedim. Aa! Aa!
Aa baktayım.
Çıldırdım. Aha. Bana yukarı... Tamam şu an bug'ın geçmiş olması lazım senin. Hayır. Devam abi. Moral yok.
Abi zor yer.
Moral bozma.
Abi değmiyorum bak. <coughs> Silerim.
<laughs>
Silerim. Hiç gerek yok. <laughs> Silerim ki.
Silerim. Ve oyuncuya şey af.
Silerim bak.
Abi ben ne güzel geçiyordum. Konsantre olamadım, o yüzden geçemedim.
Silerim, değmiyor. Silerim. Değdim değdim.
Abi nasıl değiyorsun?
<laughs> İşte saçma. Değmedim. Hadi lan geç.
Ih. Aa! Orada basacağız galiba ileri, aynen. Kan, kan kolay.
Değmedim yalnız, <laughs> değmedim ki ya.
Deyip ölmem çok iyi. Bu arada pet alabiliyormuşuz. Bakayım alabiliyor mu?
Hayır ki.
altmış Roblox lan. Yürü git. Biz o kadar daha şey YouTuber değiliz. Gördüm nerede öldüm.
Annesi evde mi?
Abi.
<laughs> Adam ya.
<laughs> Abi keseyim ister.
Ben bunu adamın tipine mi?
Dur kes arkadaşlar, burayı keseyim.
Sana şunu.
Arkadaşlar iki bin katrilyon üç yüz elli bin yüz doksan üçüncü denemeden sonra geçtim.
Ölmemem imkansız.
Gerçekten uzun sürdü bu arada. Gerçekten uzun süre sonra geçtim. Bu arada kapının arkasında siyah bir şeyler var. Tırsmadım değil. Kanka hadi geçersin. Baya denedik bu arada arkadaşlar.
Ölmemem imkansız.
Ver ver.
Ben de hayır, ben yapacağım.
Telefonu yumruk olmaya başladı.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Ben bitireyim o zaman.
Durdursana bir. <laughs>
Dur durayım. Arkadaşlar. Video başlatmamışım, konuşmuşum. Hemen o siyah yere gelince ee, böyle bir yere attı bize. Hemen checkpoint'i aldım. Şurada araç veriyor size. Bu arada Baran ikide bir ölüp duruyor çünkü hani bizim e, boyumuzda olan lazerler var ya arkadaşlar. Oradan zıplayınca mesela biz zıplayıp geçtik de ama Baran da zıplayınca hemen havada ölüyor. Yani çok gıcık bir şey.
Yani değişik şeyler oluyor işte. Baran'ı bekleyeceğiz. Ben Baran telefonuyla da oynadım. Gerçekten öyle bir şey oluyor. Ve diyor ki burada da yes we made it out. Evet, biz dışarı çıkmayı başardık.
Ama burası çok zor. Buradan nasıl geçeceğim ben?
Bilmiyorum ki kanka. But we still got to get down this rocky hill. Use a vehicle. Şey, kamyonet kullan diyor. Ee, tepeye geçmek için.
Abi nasıl geçiyor ya?
Şu vadiyi geçmek için diyor galiba. Hemen burayı keseyim. Baran'a bir el atıp gelelim. Arkadaşlar trilyoncu denemeden sonra, gerçekten trilyoncu denemeden sonra.
Buraya mı gireceğiz? Allah.
Gel gel. Aynen. Gel şuraya gel. Neredesin oğlum? Nereye gittin lan? Heh. Gel abi, kamyonet oluşturacağız. Dediği gibi işte kamyonetten sıvışı vereceğiz. Ben sürem mi? Heh. Tamam sürüyorum. Bin kanka, arka atlaya. Arkada mısın?
Yok öndeyim.
Ha, yanımdasın.
<laughs>
<clears throat> Abi çok iyi yapmışlar.
Allah.
Oha. Lan aa.
Öldüm.
Aa, burada çok zor.
Arabasız gidelim.
Ee, tepeleri nasıl çıkacağız? Ben süreyim yine de.
Önce ikimiz.
Ya da sen sür. Her türlü öleceğiz de. Oha.
Ana bu daha iyi bu da.
O neymiş ha I Q. Dur sen geç, ben senin arkandan yeni arabayla geleyim. Bas abi. Arkasından duman falan çıkıyor. Arkasında bir de Roblox yazıyor. Güzelmiş. Video başlattım değil mi? Fail olmayak da. He. Öldün mü? <laughs> Yine bir sinir krizi.
Ölmem ben.
Abi niye böyle zor yapıyorlar?
Gitmiyor ki araba.
Ben de gidiyorum. Abi güzel jipmiş yalnız. Lan git. Lan takıldı burada. Abi tek yedim.
Ah araba yok oldu lan.
Bu arada tek yedim. Abi başka araba da var.
Araba yok oldu.
Üçüncü araba da var. Ben onu deniyorum abi hemen. Size de göstermiş o.
O.
Kanka üçüncü araba daha güzel. Emin olabilirsin. <laughs> Gelsene bir. Abi nasıl bineceğiz? Ha şuradan gireceğiz. Gel gel. Giriş var. Adamlar her şeyi düşünmüş. Kanka atla.
Benden arkaya gidiyor.
Bindin mi? <laughs> İçindeki abi çok iyi yapmamışlar mı arkadaşlar?
Ben...
İçinde şu an gezebiliyor Baran.
Yok.
Gidiyorum. Oturdun mu?
Hayır ama gezersem ölürüm. He git hadi.
Gitmiyor. Hah gidiyor. Geri gidebiliyor. Abi takıldı. Nice. Yok senin gibi.
Ne bu ne ya?
Üf.
Bak gel ben süreyim.
Tamam yenisini yaptım abi. Ben bir gitmeyi deneyeyim mi? Ondan sonra şey yaparız.
<laughs> Sıfır.
Gördüm. Abi bu niye gitmiyor? Ha gidiyor. Aa sıfır çizdim.
Ölmedim yalnız az önce. Kanka oradan hıp hızlı gitmem <laughs> lazım.
Abi otobüs gitmiyor. Aynen bug'lı, kendisi de yok etti. Otobüs e, gitmiyor abi.
Aa otobüsün içine girdim.
Otobüs gitmiyor. Dur basayım basayım, gördüm. Hareket edebiliyor musun? Dur gideyim ben.
Hayır. Git abi. <laughs> O da gitmez ki.
<laughs>
Dur. Ha tam yok oldu tamam. Kısa bir süre sonra yok.
Tamam.
Abi seç bir tane arabayı.
Şu şu şu.
Hani kırmızı mı? Ha o mu? Tamam. Ben de şunu alayım. Arkasında Roblox falan deseni var. O da güzel ha. Bas abi. Yardır abi.
Basmamız lazım. Abi burada yavaş
Ananı. Yok olma. Olma. Olmadı. Lastikler gitti. Ben düştüm öldüm. Tüh.
yavaş git. Bir dakika ben ineceğim burada.
Üf. İkisini de spamladım abi.
Aa, ben yürüyerek gidebiliyoruz lan.
Yürüyebiliyor musun? Abi ölüyor ölüyor.
Ya biz gel ikimiz aynı anda gidelim.
Lan takla atma.
Gel gel.
Abi takla niye atıyor?
Sen ne ara gittin?
Arkadaşlar biz yapıp bir gelelim mi?
Gel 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 gel.
Arkadaşlar Baran geçti. Sıra bizde. Haber geçtim. İn abi. İn. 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 Tamam abi geçtim. Abi yalnız video başlatıp geçmem yok mu? Baran. Başladı değil mi ya? Ağlarım. Abi aynen bak ya. Bizim kadar iyi YouTuber yok arkadaşlar. İyi oynayan falan. Baran orada arkadaşlar. Yalnız abi okul yani denizin yanında. Ben hep öyle bir... Oo okulda güzelmiş. Şurada mağara bir yer falan var. Dağın içinden geçiş. Hemen yürüyelim gidelim. Siz de böyle bakın bir etrafa. Adamlar nasıl yapmış. Şeyleri nasıl. Ha ödül var bir de değil mi? Aynen. Of, denizin yanında okul. Abi en istediğim şey ya. Palmiye ağaçları falan dikmiş. Adamlar bayağı uğraşmış. Bu arada oradan geçmek için full gaz ileri basın hiç durmadan. Önünüz açık olsun tabii. Buradan gidiyoruz değil mi? Oo, çok nasıl?
Sıkıştım buraya abi.
Düğmeye böyle karakterin dokunması lazım mı? Abi özel bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Şuna abi biz direkt aşağı atlama dokunacağım. Aç abi kapıyı. Oo, okuldan kaçanlar bölgesi. Hemen ee, ne dediğine bakalım. Yes, we made it. Evet biz başardık. But can you find the secret badge? Badge dedi yalnız. E, e, be, ne demek bu? Yani sen bizim e, ama sen bizim e, saklı bir şeyimizi bulabilecek misin diyor. Step on this teleport to go to the back to the start. Tekrar başlamak istersen e, şuna git tıkla diyor şu mavi şey arkadaşlar. Sence? Şunları bir yapalım abi. Kullanalım. Evet.
Jumpu alsana jumpu.
Tamam alalım abi. Burada da hediyeli bir şey veriyor galiba. Bu ne abi?
Yapacağım.
Ha bak böyle bir isimli biri daha iyi bitirmiş. The time, time is
Ne yapalım ya?
Jump pad bu mu?
Al onu. Speed almayacağız.
Dışarı nasıl çıkacağız abi?
Burada.
Burada mı?
Zıpla.
Onu satayım.
Zıpla o şeyden koy. O aldığın e, hani şunlar var ya.
He.
Maviyi almamışsın ki bir daha.
Aldım ki bir daha almam.
Al hepsinden bari çok çok. Hı. Hı, tamam.
Oha. Manyak mısın?
Hı, koy, koy, koy.
Ne oluyor lan?
İşte abi çok iğrenç yapmışlar ya. Hiç güzel değil.
Birinin çıkması lazım. Neyse arkadaşlar, burada bölüm bitirelim.
Ben haritanın dışına çıkmak istiyorum.
Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız <laughs> like atmayı unutmayın. Like ya da boş ver. Sadece abone olun. Bildirimleri de açmanızı e, is, iste, istemiyorum.
Ya atın da abi.
Bildirimleri de açarsanız.
Ya abone olun yeter abi.
Aynen, abone olun sadece. Görüşmek üzere. Next game.
Bas.
Başka oyun. Onu da bir sonraki bölümde. Yani güzel bir abone sayısı ya da güzel bir yorum, like. Ya o yorumlara yazarsınız. Gelsin devamlı, merak ediyoruz diye. Görüşmek üzere. Bay bay.